Huzura Doğru. Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam zaman zaman şöyle söyleyenler oluyor. Yani işte dinimiz İslamiyet 1400 yıl diyoruz Peygamber Efendimiz'den beri. 1400 yıldır var dünyada. Bu süre uzun bir süre. Bu süre içerisinde bazı karışıklıklar olabilir. Dine yanlış bilgiler dine girmiş olabilir. O zamana göre geldiği için işte şimdiki zamana uymayabilir, uymaz diyenler var. Şimdi o zaman bir güncelleme yapmak gerekiyor hani bugünkü moda tabirle dinimizde. Kim yapacak bunu? Birinci soru bu. İkincisi de zamana göre dinde değişiklik olur mu? Böyle söyleyenlere ne demek lazım?
Şimdi bu yeni değil ki Mustafa Bey. Ta Adem Aleyhisselam'dan itibaren insansa nefis var değil mi?
Var.
Nefis de Allah-u Teala'ya düşmandır. Çünkü Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de açıkça bildiriyor. Dolayısıyla Allah-u Teala'nın her gönderdiği peygamberle gönderdiği her şeriatı insanlar bozmuştur. Adem Aleyhisselam'ınkini bozmuşlar, Şit Aleyhisselam'ınkini, Nuh Aleyhisselam'ınkini, İdris Aleyhisselam'ınkini, İbrahim Aleyhisselam'ınkini, Musa Aleyhisselam'ın, İsa Aleyhisselam'ın getirdiği şeriatları hep bozmuşlar. Mesela İsa Aleyhisselam'da namaz ibadeti var. Şimdi Hristiyanlar kaldırmış atmış onu. Yok. Ondan sonra oruç ibadeti vardı. Kaldırıp atmışlar. Yok. Kaldırmışlar, yenilemişler ya. Değişiklik yapmışlar.
Alkol onlarda da haramdı.
Ha. Alkol ve domuz eti haramdı. Bu hükmü de kaldırmışlar.
Kutsal hale getirmişler hatta yani.
Kutsal hale, hatta kutsal hale getirmişler. Yani İsa Aleyhisselam bildirdiği, getirdiği dinle alakalı hiçbir şey bırakmamışlar. Hristiyan olan, bak İsevi demiyorum. Hristiyanların bu düşüncelerini Müslümanlardan menfaatperest, makam, para, erkekse kadın, kadınsa erkek düşkünü olanları yakalamışlar.
Onları bu zaaflarından istifade ederek İslam alemi, işte modern insan gibi pompalamak suretiyle yeni değil bu. Daha Osmanlı'nın son dönemleri, İttihat-ı Terakki döneminde başlamış. Mesela İttihat-ı Terakki'nin meşhur Ziya Gökalp dedikleri. Bu adam mesela Türk milliyetçisi diye anlatılır fakat kendisi Kürttür, biliyor musun? Enteresan bir şey. <laughs> Fakat şimdi Kur'an-ı Kerim'de bunlar yani şeyi biliyor, İslamiyet'i tanıyor. Müminler maruf olan şeyleri emreder. Bu adam, bu masonik kafa, Kur'an-ı Kerim'e İslamiyet saygısızca saldıran aşırı reformcu Ziya Gökalp benzerleri bu ayet-i kerimedeki maruf kelimesini örf adet diyerek İslamiyet'i adete modaya göre değiştirmeye, böylece mason üstadların gözüne girip sandalye koltuk kapmaya kalkıştılar. Dünyalık için dillerini sattılar. Ziya Gökalp bu hizmetine karşılık İttihatçıların genel merkez üyeliğine getirildi. Genel merkez üyeliğine getirildi. Şimdi ya diyor, bu diyor işte marufu olan şeyleri emret. Buradaki maruftan murat diyor yani o gün iyi güzel şeylerdir. Daha önce onlar güzelmiş, onlar iyiymiş, onlar at şimdi. Şimdi bunlar güzel, bunlar iyi. Değiştirelim. Değiştirelim. Halbuki tamam Müslümanlarda birkaç asırdır bir duraklama var. Gerileme de söz konusu oldu. Bu açık. Bu gerilemeyi görerek İslamiyet'in bozulduğunu söylemek çok yanlış. Geri kalmanın sebebi Müslümanların dinin emirlerini yerine getirmekte gevşek davranmalarıdır. Yani kabahat İslamiyet'te değil, Müslümanlardaydı. İslamiyet'ten uzaklaştıkça gerilediler. Bak kaç asır oldu? Ta Osmanlı son dönemi, İttihat-ı Terakki döneminde habire Müslümanlara hakaret ediyorlardı. Peki arkadaş geldiğin nokta ne? Süper güç olabildin mi? Hala dünyadaki Müslüman ülkelerin hemen hepsi, kimisi Vehhabi, kimisi ondan sonra mezhepsiz, kimisi zındık. Türkiye'deki aynı şekilde din adamı görünenlerin çoğunun da aynı şekilde mezhepsiz, zındık. Bu şekilde böyle görüyorsun. Bakıyorsun boynundaki ip ya Londra'ya bağlı ya Tel Aviv'e bağlı ya da aynı şekilde ne bileyim mason localarına bağlı.
Mason localarına bağlı.
Adam din adı altında habire ahkam kesmeye devam ediyor. Mesela son zamanlarda kendi ülkemizde İmam Hatip okullarında bile deistler meydana geldi. Yani kitapsız kafir bunlar. İyi de arkadaş, iyi de arkadaş o zaman hani verdiğin bu yetiştirdiklerin hemen hemen hepsi bu okullar, bu bilgiler, ilahiyat fakülteleri, İmam Hatip okulları falan. Dinsizliğin önüne geçmek şöyle dursun, habire aynı şekilde yangına benzin sıkıyor.
Körüklüyor.
Yangına benzin sıkıyor. Demek ki yanlış yapılıyor. Demek ki yanlış yapılıyor. İşte bunu da değiştirelim, bunu da değiştirelim falan. Kıyamete kadar İslamiyet'te değişiklik olmaz. Peygamberimiz zamanında 5 vakit namaz, şimdi öyle. Peygamberimiz zamanında bir ay oruç, şimdi öyle. Zekat, 4 türlü maldan zekat verilir, şimdi öyle. Kıyamete kadar bu böyledir.
Ehl-i sünnet alimleri bunları yazmışlardır. Ehl-i sünnet itikadında olanlar mevcut ama azınlıkta. Eskiden öyle değildi. Azınlıkta. Azınlıkta olduğu için bu yok olmayacak. Ve Allah-u Teala bunların hizmetlerinde yani bütün din düşmanları birleşmiş olsa bile de çünkü hadis-i şerifte Peygamber buyuruyor ki kıyamete kadar Allah-u Teala'dan dilerim. Dua etti çünkü. Bir avuç da olsa hak ve doğru üzere bir cemaat hep bulunacak. Bu cemaat hep bulunacak. Bunlar Allah-u Teala'nın dilediği noktaya kadar da hizmetlere devam edecek. Din düşmanları da bunlara bir şey yapamayacak. Mealinde hadis-i şerifler, ehl-i sünnet alimleri de kitaplarında bildiriyorlar. Dolayısıyla efendim, İslamiyet'in uzaklaşıldıkça, şimdi bakıyorsun, görüyorsun. Şimdi nikahı ortadan kaldırdı. Veledi zina çoğaldı. İşte sevgilisinden çocuk doğurdu. Veledi zina, nikah hakkı yok. Ya geçenlerde gazetelerde var. Aynı şekilde böyle gayrimeşru olarak doğan çocuk, kız çocuğu hem de. Annesini dövmüş. 15 yaşında daha. Annesini dövmüş. Böyle aynı şekilde gayrimeşru çoğaldı. Ve hadis-i şerifte bu gayrimeşru olanlar, ana rahmine düşenler nemmam olur buyuruyor.
Yani söz taşıyıcı, dedikoducu.
Söz taşıyıcı olur, dedikoducu olur. Ve bunlardan doğru dürüst aynı şekilde istifade etme imkanı olmaz. Din iman da olmaz. Din iman da olmaz. Bunun için de şunu kesinlikle bilmeli. Allah-u Teala haşa aciz miydi ki böyle insanların aynı şekilde onu değiştirip efendim dini yok. Yok. Çünkü Allah-u Teala en son olarak Muhammed Aleyhisselam'ı gönderdi. Muhammed Aleyhisselam'la gönderdiği din kıyamete kadar baki olacak. Bunu bilen, buna tabi olan fırkayı naciye deniyor. Ehl-i sünnet itikadında hep olacak. Hep olacak. Biz de mesela yıllardır aynı şekilde ehl-i sünnet itikadını anlatıyoruz. Ehemmiyetini, önemini anlatıyoruz. Kurtulan tek fırka, Peygamber Efendimiz buyuruyorlar, 73 fırka alacak, birisi doğru yolda kalacak. Doğru yolda kalan benim ve hesabımın yolunda gidenlerdir. Buna fırkayı naciye, ehl-i sünnet vel cemaat denir. Dolayısıyla ehl-i sünnet alimlerin kitapları okunursa mesele daha iyi anlaşılır. Dinde herhangi bir şekilde adet değil bu, örf değil. Hem dinin hükümlerini koyan sen değilsin, ben değilim. Allah Teala. Efendim değişmemiş, değiştirmiş ama kendi değiştirmiş. Mesela Adem Aleyhisselam'dan sonra Nuh Aleyhisselam, Resul Peygamber, Nuh Aleyhisselam'a gönderdiği yeni bir dinle önceki dini neshediyor. İbrahim Aleyhisselam'la yeni bir din getiriyor, öncekini neshediyor. Musa Aleyhisselam'la göre öncekini neshediyor. İsa Aleyhisselam'la geliyor, bazen neshediyor, bazen onun içerisine sokulanları temizliyor.
İmanda hepsi bir bunların.
İmanda hepsi bir.
Yani ibadetlerde falan yani.
İbadetlerde, yapılacak işlerde.
Evet, yapılacak işlerde.
Muhammed Aleyhisselam bu dinlerdeki mevcut olan her şeyi Allah-u Teala bu dinde bildirmiştir ve onlara sokulanların hepsini de yürürlükten kaldırmıştır. Dolayısıyla Allah-u Teala iman edecek, cennete gitmek isteyen artık Muhammed Aleyhisselam'dan sonra mutlak surette Muhammed Aleyhisselam peygamberliğini tasdik ve kabul edecek ve onun bildirdiği dine göre ibadet edecek. Başka türlü kurtuluş yolu, çaresi yok.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerde devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşça kalınız. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, Allahü Teala buyurdu ki, İşlediği günahı affımın yanında büyük görene gazaplanırım. Eğer acele etmek şanımdan olsaydı, acele ceza verseydim, rahmetimden ümit kesenlere acele ceza verirdim.
Nafilelerin farz yanında hiç itibarları yoktur. Belki nafilenin sünnete, beş vakit namazın sünnetlerine dahi nispeti böyledir. Nafilelerin edası zillere yakınlık hasıl eder. Farzların edası asla yakınlık hasıl eder. Nuru ilahi sıfat ve şuunatın fevkidir, üstüdür. Ve bu tecelli tecelli-i zatiyenin de fevkidir, üstüdür. Hakikati Kâbe zannederim ki bu nûr-i sırftır ki cümlenin mescududur, secde ettiği yerdir. Bu nur dahi nuraniyet-i sırf hicaplarından, perdelerinden bir perdedir. Nûr-i kamerin, ay ışığının, nûr-i şemsten, güneş ışığından müstefad olduğu, alındığı. Nevm zamanında, uyku zamanında 100 kere tesbih, tahmid ve tekbir getirmek kendini hesaba çekmek sayılır.
Medine'ye varamadım, gül kokusu alamadım. Medine'ye varamadım, gül kokusu alamadım. Muhammed'e doyamadım. Yaralıyım, yaralıyım, yaralım. Muhammed'e doyamadım. Yaralıyım, yaralıyım, yaralım. Kabe'nin örtüsü kare, açtı yüreğime yaren. Kabe'nin örtüsü kare, açtı yüreğime yaren. Bulunmaz derdime çare.
Bulunmaz derdime çare. Yaralıyım, yaralıyım, yaralıyım. Hacer-ül Esved'in taşı, akıttım gözümden yaşı. Hacer-ül Esved'in taşı, akıttım gözümden yaşı. Bulunmaz Resulün eşi. Yaralıyım, yaralıyım, yaralıyım. Bulunmaz Nebi'nin eşi. Yaralıyım, yaralıyım, yaralıyım.
Namazı cemaat ile kılmak ve tumaninet ile kılmak, rükûdan sonra kavme yapmak ve iki secde arasında celse yapmak bizlere Allah'ın peygamberi tarafından bildirildi. Kavmenin ve celsenin farz olduğunu bildiren alimler vardır. Hanefi mezhebinin müftilerinden Kadihan bu ikisinin vacip olduğunu, ikisinden birisini unutunca secde-i sehiv yapmak vacip olduğunu ve bilerek yapmayanın namazı tekrar kılmasını bildirmiştir. Müekket sünnet olduklarını bildirenler de vacibe yakın sünnet demişlerdir. Sünneti hafif görerek, ehemmiyet vermeyerek terk etmek küfürdür. Namazın kıyamında, rükûunda, kavmesinde, celsesinde, secdelerinde ve oturulduğu zamanında ayrı ayrı başka başka keyfiyetler, haller hasıl olur. Bütün ibadetler namaz içinde toplanmıştır. Kur'an-ı Kerim okumak, tesbih söylemek, yani Sübhanallah demek, Resulullah'a salavat söylemek ve günahlara istiğfar etmek ve ihtiyaçları yalnız Allahü Teala'dan isteyerek ona dua etmek namaz içinde toplanmıştır. Ağaçlar, otlar namazda durur gibi dik duruyorlar. Hayvanlar rükû halinde, cansızlar da namazda kadede oturur gibi yere serilmişlerdir.
Namaz kılan bunların ibadetlerinin hepsini yapmaktadır. Namaz kılmak Miraç gecesi farz oldu. O gece miraç yapmakla şereflenen Allah'ın sevgili peygamberine uymayı düşünerek namaz kılan bir Müslüman, o yüce peygamber gibi Allahü Teala'ya yaklaştıran makamlarda yükselir. Allahü Teala'ya ve onun resulüne karşı edebi takınarak huzur ile namaz kılanlar bu mertebelere yükseldiklerini anlarlar. Allahü Teala ve onun peygamberi bu ümmete merhamet ederek büyük ihsanda bulunmuşlar, namaz kılmayı farz etmişlerdir. Bunun için Rabbimize hamd ve şükr olsun. Onun sevgili peygamberine salavat ve tahiyyat ve dualar ederiz. Namaz kılarken hasıl olan safa ve huzur şaşılacak şeydir. Namaz iman kelimesiyle bildirildi. Bundan anlaşılıyor ki namazı sünnete uygun olarak kılmamak imanı zayi etmek olur. Resulullah Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem gözümün nuru ve lezzeti namazdadır buyurdu. Bu hadisi şerif Allahü Teala namazda zuhur ediyor, müşahede olunuyor. Böylece gözüme rahatlık geliyor demektir. Bir hadisi şerifte Ya Bilal radıyallahu teala anh beni rahatlandır buyuruldu ki ey Bilal, ezan okuyarak ve namazın ikametini söyleyerek beni rahata kavuştur demektir. Namazdan başka bir şeyde rahatlık arayan bir kimse makbul değildir. Namazı zayi eden, elden kaçıran başka din işlerini daha çok kaçırır. Faydasız şeyler söylemek, Müslümanları gıybet etmek orucun sevabını giderir. Gıybet etmek ibadetlerin sevaplarını yok eder. Gıybetten sakınmak vaciptir. Zahmet çekerek, sıkıntılara katlanarak ibadet yapıp da bunun sevabını yok etmek ne kadar akılsızlıktır. İbadetler Allahü Teala'ya arz olunur. Gıybeti ve faydasız sözleri sahibinin huzuruna çıkarmak ona karşı edepsizliktir. Malik bin Dinar Hazretleri.
Malik bin Dinar Hazretleri Basra'da gelir dünyaya. O zengin bir ailenin çocuğu olmanın rahatlığıyla dünya nimetlerinden faydalansa da ondaki istidat gerçekten farklıdır. Bu istidat büyük evliya Hasan-ı Basri Hazretlerine talebe olunca bütün ihtişamıyla çıkar ortaya. Terk eder malı, mülkü, malayaniyi. Hasan-ı Basri Hazretlerinin sohbeti ve şifalı nazarları Malik bin Dinar'ın gönlünde dünyaya ait ne varsa siler süpürür. Derken genişler halka. Alim meclisleri, evliya feyizleriyle dolu nice günler geçer doyulamayası. Hocasıyla gittiği Şam'da pek bir kabul görür ve hayatını kazanmak için çalışmanın emri ilahi olduğunun bilinciyle hattatlık yapar, karşılar ihtiyaçlarını. Çalışmak elbette lazımdır ve başkasına muhtaç olmanın zilletinden kurtarır. Malik bin Dinar Hazretleri şehir idarecilerinin teklif ettiği bir vakıf görevinden dolayı epeyce sıkıştırılır. Dünya makamı kabul etmediği için pek bir baskıya maruz kalınca gemiye binip Mısır'a doğru çıkar yola. Gemi sahipleri yolculuk ücretini isteyince büyük veli elini kesesine atar. Fakat keseyi yerinde bulamaz. Evet, o gemiye binmeden önce bir hırsız parasını kaşla göz arasında çalmıştır. Gemi çalışanlarına durumu izah etmeye çalışır. Fakat kimseye laf dinletemez ve kendisine haşa sahtekâr gözüyle bakılıp gemi direğine bağlanır. Büyük veliyi tanıyan yolcular araya girse de bir türlü ikna olmaz gemi sahibi. Bir direğe bağlamakla yetinmeyip dövmeye, hatta denize atmaya kalkışırlar Malik bin Dinar Hazretlerini. Allahü Teala'ya sığınmış olan büyük veliye bu taarruzlar arttıkça artmaktadır. İşte o anda onlarca kişinin gözü önünde bir anda balıklar belirir su üzerinde. Üstelik her birinin ağzında bir altın olduğu halde. Malik bin Dinar Hazretleri bir altını alıp bir balığın ağzından şaşkınlık ve mahcubiyet içindeki gemiciye verir. Artık durulacak zaman değildir. Kıyıya kilometrelerce uzaklıkta, açık denizde olan gemiden iner büyük veli ve herkesin şaşkın bakışları arasında su üzerinde yürüyerek kaybolur ki gözlerden, bu Allahü Teala'nın kudretinin ve Malik bin Dinar Hazretlerinin nasıl sevgili bir kul olduğunun remizlerinden sadece biri olarak geçer tarihlere.
Malik bin Dinar Hazretleri kalan ömrünü döner Basra'da geçirir. İlim ehli ve talipliler gelir. Bu büyük alimden ilim alır, feyziyab olurlar. O Cenab-ı Hakk'a aşık olmuş gönlün her hücresinde yakin imanı hasıl etmiş bir büyük velidir. Onun evindeki eşyalar bunun pek ibretli bir tablosundan başka bir şey değildir bütün zamanlara. Bir hasır, bir Kuranı Kerim ve bir ibrik. Hepsi bu kadar. O dosta kavuşturan her şeye aşıktır. Ona yaklaştıran ölümü Mevlana gibi şeb-i arus, düğün gecesi bilir. Hatta o evinde kazdığı kabre girip sabaha kadar orada ibadet edecek kadar dünyadan ayrılmıştır. Hasılı dünya onu terk etmeden o dünyayı terk etmiştir bile. Malik bin Dinar Hazretleri de her evliya gibi o en üstün ahlak sahibi olan sevgililer sevgilisinin Efendimiz aleyhisselam'ın izindedir elbette. Bir sonraki bölümünde hayatını anlatmaya devam edeceğimiz Malik bin Dinar Hazretleri buyurdu ki: Kulun lüzumsuz ve boş sözlerle vakit geçirmesi kalbi karartır, bedeni zayıflatır, geçim sebeplerini zorlaştırır. Alim bildiğiyle amel etmediği zaman yağmur damlasının yalçın kayadan kayması gibi vaaz ve nasihati gönüllerden silinir gider. Bahar yağmurları yeryüzünü yeşillendirdiği gibi Kuranı Kerim de kalbin yağmurudur ve onu canlandırır. Cennet lezzetleri dünya lezzetleri gibi değildir. Ehli sünnet alimleri söz birliğiyle bildiriyor ki kıyamet günü bu beden tekrar var olacaktır. Fakat cennet nimetlerini, lezzetlerini yalnız bedenin lezzeti zannetmek yanlıştır. Dünyada yükselmeye başlayan bir ruh bedenden ayrılınca kıyamete kadar her an yükselmeye devam eder. Cennette beden sonsuz kalabilecek evsafta dünyadakinden bambaşka özellikte var olacaktır. Yükselmiş olan ruh bu cesetle birleşerek kıyamet hayatı başlayacaktır. Cennette bedenin ve ruhun ayrı ayrı nimetleri, lezzetleri olacaktır. Yüksek olanlar cennette de ruhun lezzetlerine ehemmiyet vereceklerdir. Ruhun lezzeti bedenin lezzetlerinden farklı ve kat kat ziyade olacaktır. Ruhun lezzetlerinin en tatlısı, en yükseği de Allahü Teala'yı görmek olacaktır.
Yüksek insanların, ariflerin dünyadayken ruh cennetine girmeleri, ahiretteki ruh lezzetlerinden bir kısmına kavuşmaları caizdir denildi. Bedenin cennetine dünyada kavuşulamaz. Cennet lezzetleri dünya lezzetleri gibi değildir. Hatta dünya lezzetlerine hiç benzemezler. Allahü Teala cennetteki lezzetleri dünyada işiterek anlayabilmemiz için dünyada onlara benzeyen lezzetler yarattı. Böylece o lezzetlere kavuşmak için çalışmamızı emretti. Cennet lezzetlerinin tadını alabilmek için önce acı, sıkıntı çekmek lazım değildir. Çünkü cennetteki bedenin yapısı dünyadaki gibi değildir. Dünyadaki beden yok olacak bir halde yaratıldı. Takriben 100 sene dayanacak kadar sağlamdır. Cennetteki bedense sonsuz kalacak, hiç yıpranmayacak sağlamlıktadır. Aralarındaki benzerlik insanla aynadaki hayali arasındaki müşabehet gibidir. İnsan aklı kıyametteki varlıkları anlayamaz. Akıl his organlarıyla duyulanları ve bunlara benzeyenleri anlayabilir. Cennet nimetlerini, lezzetlerini dünyadakilere benzetmek, onlar üzerinde mantık, fikir yürütmek insanı çürük, yanlış neticelere götürür. Bilinmeyen şeyleri bilinen şeylere benzeterek fikir yürütmek batıldır.